Sevgili Yavuz Türkler, Üsküdar'ımızın en sorunlu, en büyük adası bin altı yüz altmış dört ada bir parseldeyiz. Buradaki arsayı görüyorsunuz. Hisseli olduğu müddetçe hiçbir değeri yok. Vatandaşlar şunu söylüyorlar. Bizim beş yüz metrekare arsamız var. Bize beş tane daire verecekler. beş dairenin de fiyatı beş milyon altı milyon T L. Evet, doğrudur kardeşlerim. Bir malın, bir arsanın değeri neyle ölçülür? Onun üzerine yapılacak olan konutla ölçülür. Örneğin buradaki arsamız müstakil olduğu takdirde beş yüz metrekare, bin metrekare inşaat hakkımız var. bin metrekare inşaat hakkımızdan ne düşüyor size? beş tane daire düşüyor. beş tane dairenin fiyatı nedir? altı milyon T L.